Herkese merhaba arkadaşlar, bugün Onedio Test yapıyoruz. Onedio testin başlığı yüzde kaç kıskançsın? Bakalım yüzde kaç kıskancım. Bu arada yanımda Ramazan var. Skype'ye de şöyle göstereyim. Ramazan şu an fotoğrafını gösteriyorum. O saçlar ne lan öyle? Neyse tamam.
Hoş buldum.
<clears throat> Hoş geldin kanka.
Hoş buldum.
Şimdi 1. Başlıyoruz. Bugüne nasıl başladın kanka? Şimdi ben bugün hiç yatmadığım için şu 1, 2, 3, 4, 5.si bana uygun geliyor. Sence 5.si mi?
Bilmiyorum ki ama yatmadığın için olabilir.
Yani 5.si diyorum ben. Ondan sonra market kasası sırasında market kasasında sırada bekliyorsun ve sepetin doldu. Başka bir müşteri acelesi olduğu için sıranı istedi. Sen de verdin ama sıranı verdiğin kişi marketin 10.000. müşterisi olduğu için araba kazandı. Tepkin ne olurdu? Ödül tebrik ederim.
<laughs>
Sırada aslında benim olduğumu kanıtlamaya çalışırım. Arabayı bırakmam. Sinirlenirim ama çaktırmam. Olay çıkartırım.
Kanka ben burada sinirlenirim ama çaktırmam.
Dur bir düşünmem lazım.
Yani bu yani sinirlenirim hacı. Sinir- <laughs> Adam son model arabayı alıyor.
Ya bilmiyorum. Şu an düşünmek bile kötü etti beni. Vay piç. Kazandı. <laughs> Abi düşünürken bile kötü oluyorum. Ne diyeyim sence kanka?
Bana göre sinirlenirim ama çaktırmam. Bir kere vermişsin zaten oğlum.
Sinirlerim. Tamam. Tamam verdim. 3. Arkadaşın senden aldığı borç parayla piyango bileti satın aldı ve 50 bin lira ikramiye kazandı. Ne yaparsın? Şans onun şansı. Ben verdiğim borcu geri alırım. Verdiğim borç parayı misliyle geri isterim. Parasından pay isterim. Yani bir kıyak yapmasını isterim daha doğrusu.
Aynen. Aynen.
4. Eşin seni aradı ve hayatım bu gece sabaha kadar şirketten arkadaşlarla eğleneceğiz. Beni bekleme dedi. Cevabın ne olur? İyi eğlenceler, benim yerime de eğlen. Çok geç kalma. Bensiz bir yere gidersen otur oturduğun yerde.
Kanka bu senin kararın.
Bu gece diyor oğlum. Gece. Bu gece beni bekleme. Alırsın. Otur oturduğun yerde. Canını sıkma.
<laughs>
<laughs> Neredeydin sorusuna eski sevgilimle oturup bir şeyler içtik. Cevabı alınca yüzün hangi şekilde alır? Dur. Neredeydin sorusuna eski sevgilimle oturup bir şeyler içtik. Cevabı alınca yüzün... Şimdi. Bu söylediğim kişi aynen.
Vallahi ben çok sinir.
Bu yani resimler var. Çok kötü sinirlenme ikincisi oluyor değil mi? En kötü sinirlenme.
En kötü sinirlenme bilmiyorum ki oğlum. Dişleri falan çıkarmış herhalde.
Ağzın. <laughs> Neyse. Sevgilin çevrim içi ama sana 2 gündür herhangi bir şey yazmıyor. Ne düşünüyorsun? Benim yazmamı bekliyor kesin, sorun değil. Kesin bir boklar çeviriyor. Kafasını dinlemek istemiş olabilir. İşten güçten vakit bulamamıştır. Yazana kadar beklerim. Cevap vermezse pişman ederim. Abi üzülürüm diye bir seçenek yok mu?
Benim
İşten güçten vakit bulamamış. Bilmiyorum. O da olmayabilir yani işte.
kesin bir boklar çeviriyor, biraz daha düzgünce yazsalardı onu seçebilirdim.
<laughs>
Kafasını dinlemek istemiş olabilir, sanmıyorum. İşten güçten vakit bulamamıştır. Aa ama o, Almanya'da okullar başlayacak kanka.
Doğru değil.
Yani dersten falan bir şeyler yazamayacak olabilir. Bunu abi ben kesin bir boklar çeviriyor diyeceğim, kusura bakmayın. Yani öyle düşünüyorum. Geldik son soruya. Çok yakın iki arkadaşın senden habersiz dışarı çıkıyor ve senin hiç sevmediğin birini de çağırıyorlar. Geldik son soruya. Çok yakın iki arkadaşın senden habersiz dışarı çıkıyor ve senin hiç sevmediğin birini de çağırıyorlar. Ne düşünürsün? Beni çağırsalar gerginlik olurdu. İyi yapmışlar. Yaptıkları çok ayıp. Mesafe alırım. Unutmuşlardır çağırmayı. Kötü düşünmemek lazım. Böyle arkadaş olmaz olsun. Bir daha selam bile vermem. Telefon açar laf sokarım. Unutmuşlardır çağırmayı. Yaptıkları çok ayıp. Biraz mesafeli durun. Oluyor değil mi bu? Yani onu diyorum. %50 kıskançım. %50 kanka, sence? Sende kaç çıktı?
Ben işaretlemedim ki.
İkinci bir tane daha test yapak mı kanka? Link falan varsa atsana. Çok kısa oldu ya.
Bakayım. Şu var. İnsanların üzerinde hangi içecek gibi etki bırakıyorsun?
O nasıl bir şeymiş? At bakayım.
Atıyorum.
Umut yok. Sıcaklık yok. Bu testin sonunu sadece korkularıyla yüzleşebilecek kadar cesur olanlar görebilecek. Bu testin sonunu sadece korkularıyla yüzleşebilecek kadar cesur olanlar görebilecek. Şunu da yapayım kanka, sen linki at bana.
Attım ya.
Bu testte en büyük mücadeleyi kendinle vereceksin. Senden tek istediğim sorulara içtenlikle cevap vermen. Hadi bakalım hodri meydan.
Kanka benim attığım şeyi yapsana lan. Benim attığım şey çok komik. <laughs> Sabah uyanıp gözlerini açtığında karşında görmek istediğin manzara hangisi?
İlk olarak sabah uyanıp gözlerini açtığında karşında görmek istediğin manzara hangisi?
<laughs>
Tabii ki de
Boş yatak.
hayır. <laughs> Yataktan kalktın ve pencereden dışarı bakacaksın.
<laughs>
Ama kanka o üçüncüsü kim olacağına bağlı. Yani diğer türlü boş yatağı seçerim.
Yok ben direkt üçüncüsünü işaretledim.
Sen de kız olsun yeter diyorsun.
<laughs>
Yataktan kalktın ve pencereden dışarı bakacaksın. Nereden perdeni açtığında nasıl bir hava görmek istersin?
Yağmurlu.
Tabii ki ne yağmurlusu kanka, güneşle apaçık görmek isterim. Yağmurdan öyle gıcık kaparım ki fırtınalı havadan.
Kanka ben de yağmuru öyle bir severim ki. Gerçekten bak yağmuru çok...
Abi güneş, güneş olmazsa da kar olsun ama yağmura asla.
Yok hacı ben yağmuru çok seviyorum. Ben yağmur seviyorum.
Yağmurun altında öpüşmek fena değil. Peki ya pencereni açtığında karşında görmek istediğin manzara?
Manzara. Hacı ikinci veya.
Aynen, çok daha iyi.
Tabii ki de daha iyi abi. Başka ne isteyeyim?
Aynen.
Aa, aşağılar da varmış. Ama ben daha evini istiyorum.
Tabii.
Neyse. Artık güne başlamanın vakti geldi. Diyelim ki bugün işe veya okula gitmeyeceksin. Dışarıya gezmeye çıkmaya karar verdin. Nasıl giyinirsin?
Vallahi ben birincideki gibi.
Yani.
Yani
Aa, tamam gezeceksin de kiminle gezeceksin? Tek başıma, arkadaşlarımla, sevgilimle, ailemle. Sevgilimle.
arkadaşlarım.
Ben sevgilimle gezerdim.
Peki yukarıda seçtiğin kişiyle nereye gidiyorsun?
Peki yukarıda seçtiğin kişiyle nereye gideceksin? Bara, tatlı bir kafeye, şık bir restorana, sakin bir parka, deniz kenarına hiç fark etmez.
Hiç fark etmez vallahi.
Ya o nereye giderse.
Vallahi nereye götürürse artık. Yani. Hayat nereye giderse ben de oraya.
Aynen. Artık eve dönme vakti geldi. Eve geldin ve yatacaksın ama yatmadan önce ne yapacaksın? Sıcak bir duş, eve toparlayacağım, televizyon.
Yani, İnternette
O kadar yorgun bir şekilde geleceksem kitap okuyacağım, internette takılacağım, müzik dinleyeceğim, internette takılacağım. <laughs> Birazcık.
yani.
Duşu hiç yapamam. Ve son olarak geçirdiğin günün bir fon müziği olsaydı bu hangi tarzda olurdu? Rock, Türk sanat müziği, blues, jazz, Türk halk müziği, pop. Pop olurdu.
Hop.
Sen inanılmaz eğlenceli ve bira gibisin. Bira gibisini eğlendiriyorsun.
Aynen bende de aynısı.
Sen inanılmaz eğlenceli ve enerjisi yüksek bir insansın. Daima neşeli ve güler yüzlü tavırların ile ortamların en sevilen insan. Geç.
İnsan.
Şimdi kanka bu test 3 tane yapıyorum arkadaşlar. 2 tanesini yaptım, bu da sonuncusu. Bu testin sonu sadece korkuyla yüzleşebilecek kadar cesur olabilir. Bu testte ama
Atsana link atsana bana, ben görmedim.
sen de mi yapacaksın?
Artık ben de yapacağım.
Ya kanka kaçıncı dakikaymış? 7:58, tamam, 7:58.
Açılma konusunda cesur musun? Valla bilmiyorum, sevdiğime bağlı. Eğer çok bağlanmışsam açılırım.
Bakayım, kötü bir şeyler yazmıyor. Abi yazıyor. Kanka 7. Dakikayı bana unutturma. Oralara sansür koyacağım. İlişkilere başlayalım. Başlayalım. Açılma konusunda ne? Bir, ilişkilere başlayalım. Açılma konusunda cesur musundur?
Yerin valla çok yani beğendiysem beni,
Yani sanaldansa kolay açılırım ama gerçek hayattansa hayır.
evet beni
Genelde bana kızlar açılır zaten ben şey yapamadığım için. Durum şu: platonik olduğun kişiyle ortamda ortak arkadaşlarınızın da olduğunu muhteşem bir gün geçirdiğiniz ve sonunda yalnız kaldınız. Büyüleyici bir an geldi. O an sanki her şey doğru olacakmış hissi uyandı. Sen de peki onun duygularını açıklar mısın? Ya herhalde yine de açıklayamam. Ne olacaksa olsun açıklarım yani. Topluluk önünde konuşma konusunda cesur musundur peki?
evet.
Ne, o da insan, sen de insansın kardeşim. Ne farkın var bana?
Abi resim çok komikmiş. Baksana adam düşüyor.
<laughs> Bir ikisi de tutuyor orada.
Neyse. Topluluk önünde. Yani öyle bir 5000 kişi falan olacaksa utanırdım.
Yok oğlum, niye utanacaksın dedim.
Utanırım kanka ben. Ama bir 30 kişilik bir sınıfta falansa ben hayır diyorum, cesur değilim.
30 kişi ne?
Şimdilik durumumuz da şu. Sen bir kralsın, kraliçesin. Halkın büyük bir savaşta ve savaşta iyi gitmiyor. Topluluk önünde konuşma korkun yüzünden bu zamana kadar halkına seslenmeyi hep erteledin. Ama halkının senin konuşmana bu zor zamanlarda çok ihtiyacı var. Hadi ne yapacaksın? Benim konuşmamla mı oluyor sanki? Yapmam. Korkumla yüzleşir o konuşmayı yaparım yani. Peki her an her yerde içinden geldiği gibi davranabiliyor musun? Her yerden içinden geldiği gibi davranabiliyor musun? Hayır. Bu seferki durum, sen dünya starı bir müzisyensin ve şarkıların dilden dile bütün dünyayı dolaşıyor. Bir gün boğazında bir ağrı hissedip doktora gittin ve doktorun ses tellerinin nodülü oluştuğunu ve artık şarkı söylemeyi bırakman gerektiğini söyledi. Bu olay medyada kısa sürede duyuldu ve artık kimse senin şarkı söylemeyeceğini düşünüyor. Üstelik menajerin ve dostların artık sesinin güzel olduğunu düşünmüyor. Ne yapardın? Müzik benim için bir tutku. Şarkı söylemek için güzel bir sese ihtiyacım yok. Şarkı söylemeye playback yapardım. Peki eleştirileceğini bile bile yine de cesurca o konunun üstüne gider misin? Evet giderim. Hatta beni eleştirenin ağzını yüzünü sikerim. Bu soruda sınırlarını ne kadar zorlayabildiğini öğrenmek istiyoruz. Hadi zorlayalım. Durum şu: 70 yaşındasın ve ölmeden önce yapılacaklar gibi bir listen var. Bu listede sadece bir madde kalmış. O maddede bir gün ne olursa olsun jet kullan yazıyor. Ne yapardın?
Kullanırdım.
Anı yaşar ve o jete binerdin. Ben de. Cesursun, hatta efsane. Cesur olmak zor işitir. İştir. Biliyor musun? Ama efsane olmak daha da zor iştir. Çünkü efsaneler farklıdır, özgürdür, cesurdur, yaratıcıdır, benzersizdir, zamansızdır, sonsuzdur. Efsaneler saklanmaz, sınır tanımaz, meydan okur. Meydan okur, ilham verir, iz bırakır. Sen de verdiğim cevaplara göre bu potansiyele sahipsin. Unutma, bir gün sen de efsane olacaksın. Çünkü bazı şeylerin cesaret istediğini çok çok ama çok iyi biliyorsun. Kanka bir tane daha yapak mı yoksa bitireyim mi lan?
Bitir bitir. Bitir.
Tamam. Arkadaşlar videoyu ben burada bitiriyorum. Onedio test yazın. Siz de böyle testler yapabilirsiniz. Linkleri hiç vermeyeceğim. Biliyorsunuz ben kanal linki bile koymuyorum. Ramazan...
Onedio test yaz zaten çıkıyor.
Aynen arkadaşlar, Ramazan'ın kanalında şeyde bulabilirsiniz. Benim kanal ana sayfama gelin bak. Bu videodan değil, orada Uğur Bölükbaş yazan yere tıklayın, kanalıma gelin. Hemen sağ tarafta sizde şurayı mı gösteriyorum, şurayı mı gösteriyorum bilmiyorum. Hemen sağda abi kanalıma geldikten sonra bilgisayar burada ya sizin. Sağda abi Ramazan Şimşek yazıyor. Oradan da Ramazan'ın kanalına abone olabilirsiniz. Ailemiz kısmımız da oradadır. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye bye. Bye bye.
Bay bay.